İstanbul'dan, Tarihi Yarımada'dan merhaba. Farklı coğrafyaların kültürünü ve sanatını buluşturan Devrialem'le bir kez daha karşınızdayız. Bugün farklı ülkelerin tarihi semtlerine ve caddelerine gideceğiz. Haber duraklarımızsa Moskova, Tiran, Bişkek ve İstanbul.
Tiran'ın en önemli caddelerinden biri Murat Toptani Caddesi. 600 yıllık geçmişe sahip Rusya'nın Sanatçılar Sokağı Arbat. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'in renkli semtlerinden biri Vostok-5. İstanbul'un kiliseleri ve tarihi eserleriyle ünlü semti Kariye. Devri Alem, Tiran, Moskova, Bişkek ve İstanbul'dan tarihi semtler özel yayınıyla başlıyor.
Farklı ülkelerin tarihi semtleri için ilk durağımız Moskova ve ülkenin kültür sanat zenginliğinin sembolü sayılan Arbat Sokağı'na gidiyoruz. 600 yıllık bir tarihin tanığı olan sokak, edebiyat ve sanat dünyasının önemli isimlerine de ev sahipliği yaptı. Bugün şehre gelen turistlerin ilk ziyaret ettiği yer olan Arbat Sokağı'nı Barış Mutlu'nun izlenimleriyle keşfe çıkıyoruz.
Sadece Moskova'nın değil, belki de Rusya'nın en tanınan sokağı Arbat. 600 yıllık geçmişine sığdırdığı büyük hikayelerle dünyaca ünlü edebiyatçıları ve devlet adamlarıyla ortak tarihin neredeyse tamamına tanıklık etmiş bir sokak. Napolyon'un ve Tatarların gerçekleştirdiği saldırılarda yerle bir olan Arbat, cazibesini hiç kaybetmediği gibi her tahribattan sonra yenilenerek doğdu.
Uzun bir dönem çarın korumalarına da merkez olan Arbat, Sovyetler döneminde yüksek bürokrasiye mensup isimlerin kontrolüne geçti. 90'lı yıllardan sonra başlayan dönüşümü ise tamamen turistlere hitap eden bir görünümle noktaladı.
Arbat Sokağı'nın kelime kökeniyle ilgili tartışmalar da bugüne kadar sürdü. Bir gruba göre Arbat Rusça kelimelere çok fazla benzemiyor, Arapça kökeni var ve bunu da temellendirirken Tatar akınlarını örnek gösterdiler. Moskova'ya o dönemden kaldığını savundular, söylediler. Diğer bir grup, onlar Rus halk bilimciler. Onlar da Rusya'nın çok farklı noktalarında Arbat ismiyle birden fazla kasaba bulunduğunu söylüyorlar ve Rusça'da engebeli manasına geldiğini belirtiyorlar bu kelimenin.
Arbat Sokağı ile ilgili ilk yazılı kaynaklar 15. yüzyıla işaret ediyor. Fakat kimi Rus tarihçilerine göre şehrin geçmişi daha da derinlere dayanıyor. Arbat'ın eskiden ticaret merkezi olduğunu savunan tarihçiler, farklı milletlerden insanların bu sokakta alışveriş yaptığına dikkat çekiyor. Sokak aslında bugün de Rusya'da yaşayan ya da kısa süreli ziyaret için gelenlerin yoğunluğunu yaşıyor. Tıpkı 600 yıl önceki gibi bugün de yabancıların gündeminde ticaret var. Hediyelik eşyalar, tekstil ürünleri ve gözde antikalar yüksek fiyatlarına rağmen Arbat'ta kendilerine kolaylıkla alıcı bulabiliyor. Fakat Moskovalılar Arbat'ın mevcut halinden şikayetçi.
Терял свою самобытность. И, конечно, вот то, что все приезжают и хотят видеть Арбат, они, к сожалению, не видят той былой красоты Арбата.
65 yıldır Moskova'da yaşıyorum. Arbat hiç bugünkü kadar dağınık, kültürel gelişmelerden uzak olmamıştı. Şu tabela kirliliğine bakın. Bu sokakta Puşkin'in evi var.
Это были прекрасные дома, вы видите, которые, к сожалению, сегодня закрыты этими безобразными кафе.
Dünyaca ünlü tiyatrolar var. Moskova'ya gelen yabancıların ziyaret ettiği ilk sokak bu.
Это
Görüntüsü, temizliği, dükkanlar böyle mi olmalıydı? Eskiden bu sokakta 16 kitap dükkanı vardı.
все-таки строительство домов, которое уже не повторится. В каждом доме практически была самобытная арочка, арка, которая была очень красивая, все они были ухоженные.
Bugün bir tane kaldı. O da sembolik. Başka ürünler satarak geçinmeye çalışıyor. Bu sokak altın çağlarını 80'li yılların ortalarında yaşadı.
Сегодня они закрыты.
Sovyetlerin sonuna doğruydu.
И, к сожалению, арочное строительство уже, наверное, не вернется не только у нас в стране, а вообще во всем мире.
Çok güzel bir planlamayla eski ruhuna kavuşturuldu ama kısa süre sonra fast food restoranları ve hediyelik eşya satan dükkanlar bu güzelliği bozdu.
Это самобытность, это конец прошлого века, начало прошлого века.
Şehirdeki ekonomik durgunluk hangi seviyede olursa olsun Arbat hep canlı. Yerli ve yabancı mutfakların her geçen gün çoğaldığı bölgede tarihi Arbat'ta bu süreçten nasibini alıyor. Turistler Arbat'a uğramadan günü noktalamıyor. Oysa her gün buradan geçenler aynı heyecandan uzak.
Такая взрослая, чтобы помнить это. Я совсем маленькая была в 90-е годы, но Арбат действительно был другой.
Bilmiyorum, belki bu sokağa alıştığımdan. Burada gezen insanların derinlemesine binaları incelemesi beni şaşırtıyor. Tabii ki büyük bir tarihe ev sahipliği yapan çok güzel bir sokak.
Но сейчас он современный, сейчас очень много туристов, и правительство очень сильно заботится о том, чтобы здесь было чисто, не было панков, хиппи.
Eskiden hippiler ve punklar ağırlıktaydı. Şimdi turistler var. Hareketli bir hayat mevcut. Biz Moskovalılara çok ilginç gelmese bile evrensel bir değeri var.
Они уже находятся на других улицах, где-то на окраинах.
Sırada Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'in en ünlü semti Vostok-5 var. Ünlü markaların mağazalarının bulunduğu semt, kültür sanat merkezlerinin de adresi. Şehrin en pahalı semt pazarının kurulduğu Vostok-5 semtini Bişkek temsilcimiz Uğur Özen bizim için gezdi. Birlikte izliyoruz.
1980'li yıllarda başkent Bişkek'in doğuya doğru genişlemesi üzerine oluşmaya başlayan Vostok-5, günümüzde kentin en pahalı semtlerinden biri. Bişkek'in Sverdlov ilçesine bağlı olan semt daha çok yabancılar tarafından tercih ediliyor. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'in doğu yakasında merkezden yaklaşık 10 dakika uzaklıktaki semt, kentin ana caddelerinden Çuy üzerinde yer alıyor. Cadde üzerindeki Naberejni kanalı ve kanal boyunca ilerleyen Tökökul Aytmatov Caddesi'nden başlayan semt, Almatı Caddesi'ne kadar uzanıyor. Vostok-5 bünyesinde tiyatrodan sağlık merkezlerine kadar birçok sosyal yapı bulunuyor. Semte dikkat çeken bir unsur da yemek yenebilecek kafelerin çokluğu. Semtin ilk ve yaygın sakinleri olan Uygur asıllı Kırgızistan vatandaşlarının açtığı kafelerin yanı sıra Çin, Türk, Arap mutfakları da semte renk katıyor.
Кимдир тазим этпеген,
Semtin merkezinde yer alan küçük meydan çevresinde ise ünlü markaların mağazalarını görmek olası.
кепкенен абирөгөң азап менен.
Yine merkezde yer alan küçük ama Bişkek'in en pahalı semt pazarı Ularsa, Vostok-5 sakinlerinin günlük gereksinimlerini karşılamaya yetiyor. Pazarda el yapımı kurutulmuş meyve ve reçel gibi ürünler de tüketiciye sunuluyor.
Жаралганда дүйнөгө жаңжал салып ыйламай, ал кубатка келгичең ай атен
Arsen Ömüraliyev Bişkek Dram Tiyatrosu da yine Vostok 5'te bulunan sosyal merkezlerden biri. Kaymakamlığın yanı başında ve halen onarılmakta olan tiyatro yeni sezona hazırlanıyor.
Катты жыйнамай.
Başkent Bişkek 1980'li yıllarda doğuya doğru genişlemeye başladı. Vostok Pet semti de işte o yıllarda ortaya çıkmaya başladı. Vostok Pet'in yapılan ilk binası ise Sverdlov Kaymakamlığı binası oldu.
Almatı Caddesi boyunca uzanan ağaçlar bir koruluk görünümüyle semt sakinlerinin gezinti alanını oluşturuyor. Kurulduğu günden bu yana yeni yapılara fazla rastlanmayan Vostok 5'in çevresini değiştiren tek yer her yıl uzayıp genişleyen ağaçlar.
Жаркыраган ааламга ай кимдир тазим этпеген.
Moskova ve Bişkek'in ardından İstanbul'dayız. Tarihi Yarımada'nın surların arkasına gizlenmiş semtlerinden birine gidiyoruz. Kariye semtinin sokaklarını da Tuğçe Özerdem'in izlenimleriyle ekrana getiriyoruz.
Üç büyük imparatorluk, 1600 yıllık tarih. Bizans, Roma ve Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul. Tarihi bu denli güçlü olan İstanbul, dünyanın da en eski şehirlerinden biri. Her metrekaresinde tarihin hissedildiği kentin kalbi tarihi yarımadada atıyor. Tarihi yarımadanın her bir semti İstanbul'u İstanbul yapıyor.
Tarih sayfalarından kopup bugüne kadar gelebilmiş nadir semtlerden biri Kariye, taş kaldırımlı sokakları ve hala yaşayan komşuluk ilişkileriyle İstanbul'un eski bir kasabasını andırıyor. Gelin bu tarih kokan semti birlikte gezelim.
Kariye, İstanbul'da yaşanmış öykülerin en güzel örneği. Kapı önü sohbetleri, komşuluk ilişkileri hala canlı. Eski geleneklerden kaybolan hiçbir şey yok. Yitirilip giden ve özlenen tek şey ise artık her semtte olduğu gibi eski dostlar.
Birlik vardı. Samimiyet vardı, saygı sevgi vardı. Şimdi maalesef onlar bitti. Onlar bitti. Eskilerden efendim özlediğim samimiyet. Zaten eskiler buradan geçerken hatır sorar. Nasılsın der. Pazartesi günleri pazar vardır ileride. Geçenler sorar. Babacığım, dayıcığım bir şey istiyor musun? Pazardan alıp gelelim. Hep eskiler bunu sorar.
Komşuluklar çok güzeldi, dostluklar güzeldi, dürüst insanlar vardı. Şimdi daha ziyade ortam biraz bozuldu diyebilirim. Yabancılar doldu. Eski herkes birbirini tanırdı eskiden. Şimdi o ortam kalmadı.
Daha ilk adımda Kariye'nin büyüsü hissediliyor. Semtin havasını içinize çektiğinizde müdavimi olmanız olası. Semti diğerlerinden ayrı tutansa biraz efsunlu havası, biraz da çınar serinliği. Semti semt yapansa hiç şüphesiz eski sakinleri. Hal böyle olunca uzun sohbetler başlıyor sokak aralarında. Her birinin Kariye'de yaşamasının haklı nedenleri var. Bazıları çocukluğumuzun semti diyor. Bazıları da sokak aralarındaki türbelerden kopamıyor.
Şimdi burada oturuyorum da ziyaret edeceğim Evliya'yı. Çok iyi geliyor bana. Ondan sonra onu ziyarete geldim. Başka bir şey yok.
Tarihi Yarımada'nın tam ortasında Edirne Kapı'nın ara sokaklarından çıkıldığında ortaya çıkan Kariye Müzesi ise semtin simgesi durumunda. Bizanslar tarihi Yarımada'nın merkezine Ayasofya'yı oturttuktan sonra şehrin geliştiği son noktayı surlarla çevirip Kariye Kilisesi'ni inşa etti. Kariye Kilisesi de Ayasofya gibi İstanbul'un önemli müzelerinden biri. İstanbul'un fethinde ele geçirilen ilk kutsal eserlerden olan müze 1495'te cami, 1945'te müzeye dönüştürüldü. Kapının içinde yer alan mozaikler ise 14. yüzyıl Bizans resim sanatının en güzel örneklerinden.
Dışarıdan bakıldığında son derece sade olarak görünen bu kubbelerin içerisinde canlı mozaikler yer alıyor. Mozaiklerin en güzel görüntüsü ise Kariye Müzesi'nin bu bölümünde sergileniyor. Meryem Ana ile çocuk tasvir edilirken diğer bir yanda her dilimde 12 melek yer alıyor.
Tiran'la devam ediyoruz. Şehrin buluşma noktalarından biri de Murat Toptani Caddesi. Justinian Kalesi'nin kalıntılarını da içine alan cadde gençlerin buluşma noktası. Yağlı boya tabloların renk kattığı caddeyi Rina Gurgule'nin haberinden izliyoruz.
Arnavutluk'un başkenti Tiran'ın en önemli caddelerinden biri Murat Toptani Caddesi. Şehrin merkezine yakın olmasından dolayı günün her saati yoğun olan cadde, Justinian Kalesi'nin kalıntılarını da içine alıyor. Ancak günümüzde otele dönüştürülen kale her geçen gün tarihi izlerini yitiriyor. Kaleden geride bugün yalnızca dış duvar ve bir de kapı bulunuyor. Murat Toptani Caddesi'ni önemli kılan bir diğer özellik ise caddeyi saran yağlı boya tablolar. Arnavutluk'un ünlü kahramanlarını ve dünyaca ünlü isimlerini kendilerine özel tarzlarıyla çizen ressamlar Murat Toptani Caddesi'ne renk katıyor.
Legjendar kombëtar Vëlla, është një figurë e njohur dhe them që e punoj me dashuri se është jo vetëm shqiptar, po është, ka marrë vërtet një figurë historike dhe një figurë europiane.
Yaptığım işi büyük bir aşkla ve özveriyle yapıyorum. Resimlerini çizdiğim kişileri özenle seçiyorum ve bunların halkın sevdiği kişiler olmasına dikkat ediyorum. Ünlülerin yanı sıra çoğu zaman özel istek resimler de çiziyorum. Genellikle resimler turistler tarafından daha çok ilgi görüyor.
Kuptohet, është duhet bëjmë shumë histori, një figurë historiane, po e kisha fjalën dhe vit arti dhe unë punoj me pasion.
Tiran'a dünyanın her tarafından turist geliyor. Bunların arasında en çok ilgi gösterenler Kosovalılar. Bu resimlere büyük bir emek ve zaman harcıyorum.
Kam atë dashurinë profesionale, tamam se kam një lloj gjinie që është aplikohet dhe kam unikale, kam unike, bile them pa mburrje, ma kanë thënë të tjerë, që është edhe në botë është e veçantë.
Fiyatlarını ise değerlerinin altında satmak zorunda kalıyorum. Çünkü Arnavutluk'ta bu tür eserlere gerektiği kadar ilgi gösterilmiyor. Resimlerin fiyatı 40-50 euro civarında değişiyor. Dilerim yaptığımız işin ve emeğin karşılığı daha çok görülür ve insanlar sanatın önemini daha iyi anlar.
Është e veçantë.
Murat Toptani Caddesi'nin sonunda ise Tiran'ın en ünlü sineması Millennium bulunuyor. Sinema ve etrafında bulunan kafeler filmlerin başlama saatlerinin yaklaşmasıyla en kalabalık saatlerini yaşıyor.
Bugün son haberimiz yine Tiran'dan. Tarihi eserlerin yanı sıra modern yapılarla dikkat çeken şehirde Taiwan Kompleksi hem Arnavutlar hem turistler için önemli bir merkez. Doğal güzellikleri, parkları ve restoranlarıyla özellikle yaz aylarında ilgi gören komplekste bir de bağımsızlık anıtı yer alıyor.
Balkan ve Akdeniz kültürünün buluştuğu Arnavutluk'un başkenti Tiran, tarihi yapıların yanında modern mimarinin seçkin örneklerine de ev sahipliği yapıyor. Bu yapılar arasında şehrin merkezinde bulunan Rinia Parkı'ndaki Taiwan Kompleksi'nin ayrı bir önemi var. Taiwan Kompleksi'nde ilk dikkat çeken modern mimariye sahip olan anıt. Kosovalı ve Alman iki mimar tarafından Tiran'a kazandırılmış.
Arkamızda gördüğünüz yapı Tiran'ın merkezinde bulunuyor. Bu yapı Arnavutluğun bağımsızlığın 100. yılı şerefine yapılmıştır.
Eski Arnavutluk evlerini anımsatan anıtın ortasında yer alan alansa Arnavutluk'un dünyaya açılmasının sembolü. Anıta yakından bakıldığında ise üzerindeki imzalar dikkat çekiyor. İmzalar Arnavutluk'un bağımsızlık ilanına destek veren devlet adamları ve ünlü isimlere ait.
Arnavutlar ve şehre gelen turistlerin ilgi gösterdiği Taiwan kompleksinin çevresindeki park, oyun alanlarıyla çocukların gözdesi. Taiwan kompleksindeki büyük çeşmelerse özellikle sıcak havalarda parkın tercih edilmesini sağlıyor. Taiwan kompleksinde Arnavutluk'un geleneksel yemeklerinin sunulduğu restoranlar da bulunuyor. Taiwan kompleksi eğlence alanları, doğal güzellikleri ve düzenlenen farklı etkinliklerle her yaştan ziyaretçilerin keyifli saatler geçirdiği bir yer olarak ülkenin en önemli turistik alanlarından biri.
Tiran, Moskova, Bişkek ve İstanbul'un tarihi semtlerinde ve sokaklarında dolaştık ve bugün Devri Alem'in sonuna geldik. Farklı coğrafyaların kültür ve sanat haberleriyle TRT-Türk ekranında yeniden görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.